Arkadaşlar selamünaleyküm. Hiç düşündünüz mü? Batı bizi neden hiç sevmiyor? Ne istiyor bu devletler bizden? Rahmetli Kemal Sunal'ın bir filminde adamın nasırlı ayağına basıp adamı inim inim inleterek bayılttığı gibi Avrupalılar da son dönemde biliyorsunuz A B D ile beraber nasırlarına basmışızcasına yok yaptırım, yok ambargo. Türkiye oldu tüm dertleri. İşte bütün bunların sebebi ne? Hiç merak ettiniz mi? Çok güzel bir video olacak. Keyif alarak dinleyeceğinize eminim. Çünkü videoda harika bilgiler ve dipnotlar vereceğim. Önce biraz tarih yolculuğu yapacağız. En son günümüz şartlarına geleceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Videonun başında sorduğum bu Batı bizi neden hiç sevmiyor sorusunu bir batılı kişiye sorduğunuzu düşünün. Size nasıl bilgiler verirdi sizce? Bunun cevabı geliyor şimdi dostlar. Yıl bin dokuz yüz otuzlar. Almanya'daki Hitler zulmünden kaçıp Türkiye'ye gelen Yahudi asıllı Profesör Doktor Neumark, bazı öğrencileriyle Boğaz'da yaptığı bir gezi esnasında Boğaz'ın Avrupa yakasına uzunca bakan bir öğrenci hocasına şu soruyu sorar. Hocam, Avrupa Türkleri neden hiç sevmez? Neumark o dönem hukuk ve iktisat fakültelerinde hocalık yapmıştır. Soruyu soran bu öğrenci hukuk okuyan bir öğrencidir ve yıllar sonra avukat olduğunda o gün defterine not ettiği hocasının sözlerini okumaya başlar. İşte Neumark'ın ağzından dökülen cevaplar şu şekildedir. Çok samimi itiraf edeyim ki Avrupalılar Türkleri gerçekten sevmezler ve sevmeleri de mümkün değildir. Türk ve İslam düşmanlığı asırlardır kilisenin ve Hristiyanların en küçük hücrelerine kadar sinmiştir. Sebeplerine gelince diye başlar profesör. Avrupalılar sizleri Müslüman olduğunuz ve İslamiyet'i yaydığınız ve Müslümanları asırlarca himaye ettiğiniz için sevmezler. Buraya bir parantez açayım. Bugün Libya'dan çıkın dedikleri için hocanın sözleri bugün nasıl da geçerli değil mi dostlar? Ülkemizde baktığımız mülteciler de işin başka bir boyutu. Devam edelim. Sizler farkında değilsiniz ama onlar şu gerçeği çok iyi bilirler. Tarihten Türkler çıkarılırsa tarih kalmaz. Osmanlı arşivi tam olarak ortaya çıksa bugünkü tarihlerin yeniden yazılması gerekirdi. Osmanlı arşivi kasıtlı olarak çürütüldü ve imha edildi. Buraya da bir parantez açayım. E-Devlet üzerinden soy ağacı sorgulaması yapılmasını bile neden eleştirdiklerini şimdi anlayabiliyor musunuz? Kim korkar gerçek soyunun ortaya çıkmasından?
Devam edelim biz. Dün Avrupa'nın pazarıydınız. Şimdi Avrupa'yı pazar yapmaya başladınız. En az dört yüz yıl Avrupa'nın sırtında ve ensesinde at koşturdunuz. Buraya da bir parantez açalım dostlar. Size sorayım şimdi. Üzerinizde yıllarca taşıdığınız bu heybetli yükten kurtulmak için yıllarca binbir hile ve oyunlara başvurmuş, zar zor bu heybetli yükten kurtulmuşsunuz. Tekrar o yükü sırtınıza almak ister misiniz? Tabii ki hayır. O zaman ne yaparsınız peki? Ondan gibi görünür, hileye, yalana ve kirli oyunlara devam edersiniz değil mi? Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu yapalı kaç yıl oldu mesela? Devam edelim biz. Selçuklular Anadolu'yu, Osmanlılar ise Balkanları ve Orta Avrupa'yı Haçlılara mezar ettiler. Sizi silah ile yenemezler. Kendilerine benzeterek milli ve manevi değerlerinizden kopararak yendiler ve hakimiyet sağladılar size. Giyiminizden yaşantınıza kadar her şeyi kendilerine benzettiler. Ahlaki değerlerinizi yıprattılar ve sonra kendi içinizde sizi bölmeye başladılar. Şimdi buraya da bir parantez açıyorum. Avrupa Birliği üyesi olmalarına rağmen ve Avrupa Birliği'nden atılmakla tehdit edilmelerine rağmen Polonya'nın ve Macaristan'ın İstanbul Sözleşmesi'ne aile yapılarımıza koyulan bir dinamit diyerek nasıl karşı çıktığını gördüğünüzde ve aynı tehditleri bize de yönelttiklerinde hocanın sözleri yerine oturuyor mu dostlar kafanızda? Devam edelim. Selçuklu ve bilhassa Osmanlı canını, kanını ve malını İslamiyet uğruna feda etmeseydi bugün Kuzey Afrika, Orta Doğu Hristiyan ülkesi olurdu ve belki İslamiyet Hicaz'da azınlık olarak kalırdı. Batı her yerde İslamiyet'i kendi inançlarına göre kanalize etti. Ama Osmanlı Asr-ı Saadet devrindeki inancı sürekli devam ettirdi. Şimdi buraya da bir parantez açıyorum. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır liderleri gibi size göre ne kadar ve nasıl Müslüman? Bu ülkelerin bugün düşmanı Batı mı yoksa Türkiye mi? Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de Müslümanların çocukları Batı zulmüyle açlıktan ölürken tepsilerle develeri elleriyle yiyen bu ülkeler mi Afrika'nın, Orta Doğu'nun Hristiyan olmamasını sağlamış acaba? Bugün Yunanistan'ın yanında Türkiye'ye karşı hava tatbikatları yapan Birleşik Arap Emirlikleri mesela. Söylenecek çok şey var ama şimdilik susuyoruz dostlar. Biz devam edelim.
Kilise size kin kusmaktadır. Çünkü sebeplerini az önce saydım. Ben İstanbul'a geldiğimde Türkiye'de iki üniversite vardı. Şimdi on dokuza çıktı. Osmanlı Devleti'nde medreseler köylere kadar yaygındı. Her medresede bilim vardı. İlk denizaltıyı Osmanlı yaptı. Sizin haberiniz yok ama Batı bunları biliyor. İlim demişken açalım bir parantez daha buraya dostlar. Soruyorum, iki yıllıkta olsa üniversite olmayan il kaldı mı topraklarımızda? Devam. Sizler milli kimliğinize dönerseniz Avrupa'nın medeniyet ve refahı yıkılır. Ama Batı size bu imkanı asla vermeyecek. Şimdi hoca sözlerini bu şekilde bitiriyorken biz de buraya bir kısa parantez daha açalım dostlar. Osmanlı torunu olan Türkler ve bu toprakların bütün Necip milletleri, ayrıca Osmanlı'nın devamı olan Türkiye Cumhuriyeti bu imkanı almak için işte bu yeni, büyüyen ve dirilen bu güç Batı'dan asla icazet almadan bileğinin ve aklının kuvvetiyle bu imkanı sizden geri alıyor ve tamamen de alacak. Buna kimsenin kuşkusu olmasın. Buraya kadar olan kısım başta söylediğim konunun tarihi kısmıydı arkadaşlar. Şimdi gelelim meselenin günümüz versiyonuna. Daha sonra da videomuzu bitireceğiz. Yorumlarım buraya kadar sizi sıkmamıştır umarım. Hadi bakalım devam edelim. Önce soruyu bir kere daha hatırlayalım. Batı Türkleri ve Türkiye'yi neden hiç sevmez? Sorumuz buydu. Şimdi gelelim günümüz cevaplarına. Madde bir. Hocanın az önce söylediği Batı size bu imkanı asla vermez dediği o imkanı söke söke almaya başlayan Türkiye, yıllardır ülkemizin ekonomisini sömüren I M F'yi ülkeden kovduğu için sevilmiyor. Çünkü bedava kaynak kesildi. Çünkü ekonomik esaret bitti. Madde iki. Çünkü seksen altı yıllık Fatih'in emaneti olan Ayasofya yine yeni ve güçlü Türkiye'nin kendi takdiriyle tekrar cami olarak açıldı. Madde üç. Sömürü gelirleriyle Avrupa'nın en büyük havalimanlarını kuran Batı'ya rakip olan ve pazar payına ortak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin en büyük havalimanını açtı diye sevilmiyor Türkiye. Madde dört. Bir medeniyet göstergesi olan otoyolları, barajları, köprüleri, tünelleri Batı'dan para dilenmeden tek başına yapıp Türk insanının refahına büyük katkılar sağladığı, ticaret bu ulaşım ağlarıyla arttırıldığı için sevilmiyor Türkiye. Madde beş. otuz yıldır Fransa'nın, A B D'nin ve Rusya'nın desteklediği Ermeni işgalinde olan Karabağ'ın sadece kırk dört günde Türk'ün kendi öz gücüyle Batı'ya rağmen Ermenistan darmadağın edilerek Karabağ özgürleştirildiği için sevilmiyor Türkiye. Madde altı.
kırk yıldır bebeğe bile kurşun sıkarak polisimizi, askerimizi ve sivil vatandaşlarımızı şehit eden ve bu Batı'nın bizim ayağımıza yıllarca bilinçli olarak dolandırdığı, maddi ve lojistik olarak desteklediği kalleş terör örgütü P K K'yı el açıp yalvarır hale dönüştürdüğümüz için, inlerinden başlarını çıkaramaz hale getirdiğimiz için sevilmiyor Türkiye. Madde yedi. kırk altı yıl sonra Avrupa ne der diye bakmadan kapalı Maraş'ı tekrar açtığımız için sevilmiyor Türkiye. Madde sekiz. Filistin davasına sahip çıktığımız için, yüz elli yıllık bir rüya olan Taksim Camisi'ni açtığımız için sevilmiyor Türkiye. Kendi insansız ve silahlı hava araçlarını yaptığımız için, kendi milli muharip savaş jetini yapmak için çalıştığı için sevilmiyor Türkiye. Kanal İstanbul'u yapıp ülkeye milyarlarca dolar döviz gireceği için, bu dövizi de Orta Doğu ve Asya'yı sömüren Batı'nın mallarının geçişinden kazanacağımız için sevilmiyor Türkiye. Almanya, Fransa ve diğer G yedi ülkeleri gibi dünyanın süper gücü A B D'ye kafa tutup S dört yüzleri aldığımız için sevilmiyor Türkiye. Şehadete aşık olduğumuz için, vatan için can verdiğimiz için, İslam sancağını dalgalandırdığımız için, zalimlere sen zalimsin dediğimiz için ve artık alayına dur dediğimiz için sevilmiyor Türkiye. Bu böyle uzayıp gider arkadaşlar. Ucu bucağı yok bu konunun. Kimsenin bizi sevmesini beklemiyoruz. Ama birilerinin artık bizim geri geldiğimizi bilmelerini istiyoruz. Karabağ çökme işi bitti. Libya'yı bölme işi bitti. Suriye'de terör devleti hayali bitti. Türk toprakları üzerinden geçinen bedavacıların dönemini çoktan bitirdik biz. Varsa unuttuğum yorumlarda siz de devam edin dostlar yazmaya. Bu Batı bize kızmasın da ne yapsın şimdi? Yahudi asıllı Alman profesörün Batı size izin vermez dediği şeyler tek tek hayata geçerken niye bizi sevsinler ki? Soruyu sorduk, cevabı verdik. Videomuz da burada bitsin o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak kanalımıza destek olun lütfen. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.